Yapıştır.
Kişiler.
Yaz işaretim. Cross musun?
Evet evet. Cross'um. Knockout.
Evet.
Bir kaldı.
Araba geliyor.
Diğeri de orada aynı hiç.
Diğer araba da orada solda bir yerde durdu.
O da oraya durdu.
O kötü yaptılar bu arada ya. Ölecek onlar.
Yaklaşıyorum ben neydi?
Smoke açtı.
Oynuyorum soldan.
Smoke kim attı?
Onlar
Adam attı.
O, o büyük.
atıyor.
Aa bak bir tanesi önümdeki ridge'de markım tarafı.
Sol, solda da var. Evet, sol araç da Mark'ın Yüce geçti. Koşuyor. Nak.
Helal, çekiyorum.
Flash spamlıyorum.
Adamsın.
Bir tane daha var orada.
Bu başka takım, başka takım, başka takım.
Evet evet diğer takım.
Nak bir tanesi, nak bir tanesi.
Helal.
Yakın mı lan uzak mı Yaz?
Uzak nak, uzak nak. Yakında bir tane daha var.
Yakındaki aynen bir daha var ya.
Geliyorum muzlu.
Wipe.
Helal.
Nice.
Uzak tarafa koşuyorum.
Uzakta da var. Uzaktaki de şuradaki markım tarafında iki numarada.
Simon orada.
Gördüm. Flash atıyorum abi oyna.
Boom.
Bu da wipe.
Nice. Geldi kile.
Nak çekmedin değil mi?
Yok ya, nak çekmedi. Ben ben kendi nakımı çektim.
Ha okey.
Kompalarım. Bu ne abi? Ne yaptınız? Bütün kompları yediniz mi? Şimdi iki tane komp var.
D M R komp istiyorsan atayım. Karda takılı. Yeni buldum.
A R tamam, D M R komp da lazım. Onu da, onu da ver.
İki nade attım buraya. D M R komp attım yere.
Gel burada var komp yaz.
Ben kaçıyorum, size iyi oyunlar.
Eyvallah.
Mehmetciğim öpüyorum seni canım.
Sağ ol abi. Başarılar.
Görüşürüz abicim.
Başarılar.
Dikkat edin kendinize. Thank you, thank you.
Görüşürüz.
Nereye attın abi?
Altında. D M R ama.
<laughs> Çekeceğim.
Ne lazım sana?
Komp normal A R komp lazım.
Oo, Circle'a bak.
O zaman gel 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 gel. Ben A R'yi alayım.
E, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Al al, bende var. Bende var.
Ha var mı?
R var, attım buraya.
E tamam. Eyvallah.
Circle'ın yarısı suda. En sevdiğim.
Seversin. Bu benzin yok bunun. Aldınız beni.
Gel gel bana gel.
Geldim geldim geldim. Görmeden gittin sandım ya. Bilmedi bilmedi. Go.
Dörtteki tepeye sürüyorum ya.
Araba mı geliyor arkadan lan?
Motor geliyor galiba. Kilise yolu.
Bir şey duyuyorum ama.
Z'ye bastım durdum şu tepeye.
Bakıyorum arkaya.
Espor'u alsaydık lan.
Dur, en azından öndeki öde döneyim.
Aynen.
Aynen motor geliyor.
Geliyor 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 geliyor.
Motor geliyor arkadan.
Sola, sola döndü.
Ah
Gider o gider.
Aşağı indi, aşağı indi.
fark etmiş ya.
Yetişemeyiz ona.
Kırıklardan cross var Yazbin.
Arabadayım.
Sol üstte adam, sol üstte adam açıkta bak, koşuyor bak.
Aa gördüm lan, gördüm gördüm gördüm. Oğlum o ne lan?
Nice.
<laughs> O araba uçarken drive'a girdi. Yapıştır.
Karşısı dolu beyler. Karşısı dolu. Nereye gidiyoruz?
Tamam tamam dörde dörde işaret.
Tamam. Kulübe tarafına.
Dörtten operasyon yaparız aşağıya.
Şu soldan gelin.
Aynen.
Lan diyorum o ne anasını satayım.
Adam kırın çatısında oynuyor.
Vuracağız.
Dayak istiyor. Bir tane yedi. Kutuda kaldı. Aşağı atladı. Nak oldu. Dayağını yedi. Kırın arkasına.
Biz Z'ye bastık iniyoruz ya az da direkt.
Devam.
Tamam. Diğeri de yedi. Kırın arasında. Tam kırın arasına yakın var.
Neydim yok atmaya.
Kırın en arkasında da nakımı alıyor.
Allah seni ne yapmasın.
Kafayı.
Cross'tayım.
Nak var.
Neydi atıyor?
Neydi
Neydi attı
Kırıkta kırıkta var.
attı?
ağzına?
Kırıkta nak var.
İçeri kuşladı.
Ne yapıyor kanka o çocuk ya?
Helal.
Manyak mısın ya?
Geldi kilim.
Sizi aldım herif.
Böyle bir push mu var?
Şu kuş komedi ya.
Terörist ya. <laughs> Yeni lafım bu bu arada. Devam. Durmak yok ya, devam.
Go.
Gel muzlu sodalı süt hadi.
Geliyorum hemen. Geldim. Smoke aldım abi. Nak olursan atamayacağım.
Kardeşim bir tane smoke almak bir saat mi sürüyor?
Kompantın tepesine duracağım. dört numaraya. Oradan da kompantlarına kalır kuşlarız.
Nasıl mouse?
Kompantta adam görmüyorum bu arada.
Bir aşağısı dolu şurası.
Oynanır, oynanır, oynanır.
Nerede lan o karlı?
Abi kompantın içinden sıkmıyor ya.
Evet, içinden değil. Şuradan bir yerden sıkıyor ama göremedim.
Arka işte bir yerde. Şu en arkada. Bayağı arkada o.
Hmm, aynen.
Hangar dolu mu acaba?
Hangar da boş duruyor. İnsanlar nerede?
Abi insanların arasında karışalım ya.
Bir tane insan gördüm.
Karışalım da birini bulalım. Nerede gördün?
Şurada. Şu compound'un arkasında koşuyordu.
Gidelim oraya doğru.
Aynen compound'a iniyor.
Hangara gidelim o zaman oradan.
İneyim mi aşağı tepeye kadar?
Abi gidelim ya. O tepeden mi geliyor sesler? Önümüzdeki tepe sanki sol.
Evden geliyor sanırım. Sağ ev.
O sağ taraftaki... Allah.
Aa, ev dolu.
Fight atalım. Kim kimin arabasındayım ben?
Değil mi ya?
Allah'ım ya Rabbim.
Benim benim. <laughs> Niye ki?
Ben yaklaşıyorum.
Belli belli direkt. Adam adam pushluyor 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 pushluyor.
Lan. Ne yapıyor burada ya?
Sen
Salyalı ya.
Açıkta adam var iki yüz seksen beş.
Abi o uzağa sıkacağız da.
Smoke'ta mı?
Altımda da şey gidiyor. Yok abi son solunda eve iniyordu.
Altına bakacağım.
Öldü, burada bir kişi vardı.
Eve, eve mi oynadı bak? Med, eve oynadı.
Girmiş olabilir.
Benim evdeki öldü.
Tamam.
Tamam o ev tek.
Şu uzaktaki smoke'lar ne oldu?
O, o eve indi o. Smoke'taki çocuk.
İnmiş inmiş.
Abi şura şu şunu şu fight'ını atalım mı? Mark iki fight'ını. Y- yirmi kişi kişi kaldı zaten.
Bence şu üç, üçteki, üçtekiler free kill gibi ama istiyorsanız bölünüp atalım.
Ha.
Bir canı var, bir canı var.
Abi bö bölelim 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 bölelim.
İki oraya iki buraya falan doğru. Bölünsenize.
Tamam.
Mitoz bölünme gel.
Ben buradayım.
Kim bölünüyor?
Ben de buradayım.
Ben geliyorum o zaman.
Ha muzluyu bana vermeyin ya.
<laughs>
Markımda da var bir tane bak. Mark iki iki numara. Çıkacak ama onun Mirado'su var.
Abi işaretimde.
Onun arabası var. Güzel mi güzel.
İ İyiydi muzlu.
Nak oldu bu evden biri.
Sevdim.
Teşekkürler.
Bu ne oğlum?
Abi açıktan koşuyor adam yoldan.
Nerede yön? Yön, yön.
İşaretim.
Aa gördüm gördüm.
Açık bulunca buraya... Neyse.
Nako çekebiliyor musun?
Helal. Yok çekemeyiz. De arkadaşın tekeri yok.
Dönecekler buraya bakacaklar.
Tekeri olmayan arabayla gitmeye çalışıyor.
Kaldı ya.
Tek bir tekeri daha gitti.
Bunlar lova açılmış ya.
Bir tekeri daha gitti.
Gel oynayalım ya gel. Fight'talar bunlar.
Sağ ol var.
Aa adam pikte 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 pikte.
Köprünün altında var. E patladı.
Yok oynatmaz pikte.
Adam nerede? Adam inmiş.
Verdiğim pozisyonu. Muzlu sodalı süt.
Tamam ben, ben iyiyim burada, ben iyiyim.
Sağla attım.
Smoke'ta adam var. Bir de köprünün
Açıyorsan at.
Başka araba gidiyor.
altı dolu.
Köprü altı gitti. Saldı.
Alt yoldan Mirado gidiyor.
Smoke'ta duruyor. Smoke'ta duruyor adam.
Sol evde dolu. Sağ evde dolu.
Bana geliyor. Mirado bana geliyor. Mirado bana geliyor.
Vur kafasına.
Evet evet. Yükseliyor.
Ben, bana pik attırmıyorlar.
Ölecekler.
Haf bir canı var şu smoke'takinde.
Görmüyorum.
Uzak sıkıyor.
Yardım edemiyorum.
Ev, ev sıkıyor. Okey okey.
Ediyorum. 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 O, o tam orada kal.
Bir canları var ya.
Tam orada kal. Smoke attım sana. İyiyim ben. Ben seni bayağı görüyorum.
Ben kendime de smoke açtım. Ev görmeden aşağı bakacağım.
İkinci smoke'a geçti. İkinci smoke'a.
Okey abi.
Nak bir tanesi öldü.
Helal.
Çıkışı yok da işte.
Daha var mı orada? Daha var mı orada? Daha var mı orada?
Mirado ne oldu?
Bir, bir, bir eksildi biraz o.
Bir tane daha vardı ya, iki kişiler.
Tamam. Ç- Çözersin.
Mon içindeydi Medo.
Senin solunu koruyorum ben.
Abi bir yere gidemez ki, oradadır. Hala orada bak aynen. Smoke atıyor.
Kayalama bir yere geldi adam.
Tam şurada kit basacak.
Evet, tam altında.
Gaza bırakacak ya.
Öldü Medo.
Geliyorum kompanta.
Adam tam altımda adam tam altımda.
Selam söyle.
Tam altında mı vururum. Bekle.
Öldü.
Nice. Ev dolu değil mi?
Evet.
Pushlayalım oraya da ya. Geliyorum.
Üç seti var bunun, alıyorum geliyorum.
H S dev. Benim de içimden geçiyor bir yandan. Çıkacaklar.
Ne oluyor abi bana ya?
Aynen ev bize oynamak zorunda aslında da.
Oğlum da, da artık düş ya. Ha? Şu, şu ev düştü.
Çok iyi.
Mıkılı mıydı o?
Bu çok iyi bir haber değil mi? Hayır, Mıkıl değil. Mıkıl geçecek şimdi Reze. H S'ydi, H S'ydi. Onu ne uğradın? Çok pis H S attım ya Mıkıl'ya.
Kılıyı bana bırak.
Oyun yapıyorum ben oraya.
Go go go.
Geldim.
Sağ tarafta düştü bak.
Ölmem ya.
İkinci katında sağ tarafta. Aynen. Ha, hile diyor şu an var ya, öyle bir vurdum ki çocuğu. Duydum yani hile diye bağırışını. Yandı.
Biri gelmiş galiba.
Üst katında yanıyor, yanıyor.
Ay.
Ay oğlum var ya, net küfür yedim ya.
Güzel miymiş? Çift mi hadi go.
Yan kompant da dolu olabilir.
Evet evet bunlar açılıp or orayla fight diyordu da. Sanırım arkaya çekilmiş onlar.
Drop'u da aldım. Yağız.
Önlerini alırız oranın.
Tamam.
Go go sollu gidiyorum ben direkt.
Fişek atmışlar. Yükseliyorum oraya.
Oh free fight free free.
Bunlar erken salmış kampanda. E, aynen öyle.
Koşun koşun.
Drop'u alın, drop'u bırakmayın.
Sağda flare var.
Evet, flare alın.
Ha, benim almam lazım.
Almıyorum ya.
Taliban, Taliban da çocuk aşağı atladı. Markım Taliban'da.
Çok mu uzak player? Oha abi manyak mısın?
Önümde çocuk yükseliyor. Nak bu.
Helal.
Yükseliyorum diğerlerine.
Geliyorum.
Bu ne yapıyor lan?
Smoke, smoke var önümde.
Arkasına dönmedi.
Mark at, mark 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 mark.
Smoke'ta adam var yüzde doksan.
yetmiş beş. Neydi attım bir tane oraya.
Arka rici dolu işaretim. Z'de çocuk. Tam işaretimde Z'de var.
Evet şurada.
Yaz önünde var.
Tamam.
Arka riçte ağaçta.
Aleykümselam.
Koşuyor.
Gördüm.
iki üç itle.
Öldü.
Ev dolu.
Evde var, evde var.
Sollu gelin. Sollu gelin. Oradan çıkmanız lazım.
Gördüm. Evet çatlı.
dört vs üç olabilir.
Gel abi gel gel gel.
yedi üç kişi kaldı.
Ben bu evin üç olduğunu düşünmüyorum ama hayır.
Vallahi bana da öyle bir tık eksikler gibi geliyor.
yedi bir tane duvarında oynuyor çocuk.
Biri de ağaçta işaretim.
Markla markla.
İşaretim. Biri nak.
Helal, gördüm.
Diğeri Taliban'a koştu.
<laughs> Hey man. <laughs>
Duvarda işaretim duvar.
Evde üst katta, üst katta, üst katta.
Bakacağım bak. Abi çatıda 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 üst kat değil.
Çatı.
Vurdum iki tane.
Nice G G.
Öldü.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.
İki kişi.
Lütfen aşağıdaki pubg nokta com linkinden desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Ee, hoşçakalın. G G gayet gayet, gayet güzel sekiz kill hızlı bir maçtı.
Bakalım kaç kill almışsınız.
Ranked maçı. Master'a doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Bakalım kaç kill almışsınız. Video sonu konuşması yapıyordum da.
Bir kere de ben yaptım.
O yüzden. <laughs> Bakalım kaç kill almışsınız. Ulan hızlı sadaya bak sen. Helal.
Hmm.